Ломаешь дверь, придурок, блядь.
Это, это кто? Это Ферет прыгает?
Бери, да.
А, точно, Ферет.
Куда? Вниз, вверх.
Иди сюда, снимай все. Вон она твоя гюльгюль.
Слушайте, машина назад не поедет.
Не поедет, не поедет.
Хотелось бы в это верить.
Давайте руку, идите сюда.
Ой, скользко.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun birbirinden özel kareleri gelmeye devam ediyor. Ve tabi Yalı Çapkını 63. bölüm kamera arkası görüntülerde dört gözle bekleniyor. Herkes bölümü çok beğendi ve inanıyoruz ki reytingler de yükselecek. Tabii ki herkes bundan sonra dizide olayların nasıl gelişeceğini çok merak ediyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber.